Merhaba arkadaşlar, bu seferki videomuzda bilgisayarımız neden çok kasar, neden yavaş, onunla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Çoğunuzun bildiği gibi bilgisayarımız bir zaman sonra kasmalara, donmalara başlıyor. Bunun nedeni bilgisayarın hiçbir zaman kaynaklanmıyor. Genelde %90 kullanıcı hatası. Evet, kullanıcı hatası diyorum çünkü neden diye soracaksınız. Benim bilgisayarım gördüğünüz gibi onlarca masaüstünde evrak, klasör, dosyalar, yüklü programlar falan var. Hatta bilgisayarımızda yani çok az diskimize alan kaldı. Ama makinemiz gördüğünüz gibi ne kasma ne donma yaşıyorum çünkü çok hızlı. Bu da niye? Gereksiz dosya tutmuyorum. İşim biten dosyaları masaüstüne siliyorum, kaldırıyorum. Kullanmadığım programları kaldırıyorum. Makinemi daha rahat tutuyorum. Antivirüsle makinemi temizliyorum. Antivirüsten kullanmış olduğum antivirüs, lisanslı antivirüs kullanıyorum bilgisayarımla. Çünkü bu da makineye fayda ettiriyor. O yüzden gereksiz dediğim gibi gereksiz dosyaları tutmuyorum. Gereksiz internette bilgisayar hızlandırma programları, yazılımları asla indirmiyorum. Çünkü onların hepsinin içerisinden genelde virüs olduğu için makineyi onlar bozuyor. Çünkü lisans istiyor sonra. Bunun ne kadar hızlı olması nedeni iki amaçı var. Birincisi Windows'u temiz kurulum yapmak. Yani internetten indirmiş olduğunuz Windows CD'lerinin içinde bile bazen sıkıntı olabiliyor. O yüzden birebir Microsoft'un sitesinden indirmenizi tavsiye ediyorum CD'lerinizi. Ya da gidip sağa sola içinde eklenti var. Ya şurasında tema var. Şurasında daha güzel gösteri yapmışlar. Makine kurun dediğiniz zaman onun içerisinde zaten virüs, trojan gibi CD'ler yüklüyorlar, CD'ler için yüklüyorlar. O yüzden size tavsiyem yani bilgisayarınıza kullanmadığınız programları kaldırın. Masaüstünde kullanmayacağınız sistemleri kaldırın. Gereksiz yazılımları kaldırın. Gereksiz programı asla sakın kurmayın. Ve internette gezmiş olduğunuz internet geçmişini falan temizleyin. Çünkü bu bile fayda ediyor. Çünkü makinenin ön belleği falan, makinede internete girdiğiniz her şey, bilgisayarınıza internete gezdiğiniz her surf, yazdığınız her kelime bilgisayarın belleğine kaydediliyor. Onları geçmişi temizleyin. Zaten geçmişi temizlediğiniz zaman, hatta şöyle göstereyim size. Bari yapmışken tam yapalım bunu. Geçmişi temizle butonuna bastım an görüyorsunuz ön bellek alanında resim ve dosya alanım 639 MB şu anda bilgisayarıma gereksiz yer kaplıyor ki sadece son bir günün kaydı. En baştan kaydı transit etmeye kalkarsam tam tamına 11 milyon küsurat ön geçmişim var. Yani gezmiş olduğum dosya var. Bilgisayarıma kayıtlı 15 tane şifre kayıtlı bilgisayarım içerisinde. 619 tane gereksiz bilgisayarıma inmiş resim, dosya gibi şeyler var. Bunlar makinenizden sonra kaydı. Bunları temizleme tavsiye ederim. Bunlar bile etkiliyor makinenizde. Onun için zaten temiz kurulumdan sonra makinenize bilmediğiniz şeyleri yüklemediğiniz sürece makinenizin hızı asla düşmez. Performansı kaybetmezsiniz. Bu videomuz bu kadar. Bu video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir konuyla ilgili video çekmek istediğiniz bir konuyla ilgili yorum atabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.